Merhaba. Can Bartu benim seksenli yıllarda iş ortağımdı. Ee, iş ortaklığının dışında e, gerçekten baba oğul gibiydik. Can abi benim hayatta karşılaştığım en kaliteli, en asil, en karizmatik insandı. Ruhu şad olsun. Can abinin e, bilenler bilir zaten. Dünyada çok az insanın yapabildiği iki sporda aynı anda milli takımda oynayan bir yeteneği vardı. Hem baskette hem futbolda milli takımda oynuyordu. E, yetmişli yıllarda, altmışlı yıllarda zannediyorum, İnönü Stadı'nda, o zaman Beşiktaş'ın olduğu Dolmabahçe'deki stadın adı İnönü Stadı'ydı. Stadıydı. Saat ikide, öğlen saat ikide Galatasaray Fenerbahçe e, kupa finali oynanıyor. E, o maçta Fenerbahçe e, Galatasaray'ı dört iki yeniyor. O maçta Can abi iki gol atıyor. iki golün de pasını veriyor. Aynı günün dört saat sonrasında e, o zamanki Spor Sergi Sarayı'nda, yani Dolmabahçe Stadı'nın biraz yukarısında olan statta gene Galatasaray'la e, baskette kupa finalini oynuyorlar. O maçta da otuz sekiz sayı atıyor. O zaman üç sayı da yok. Sadece iki sayılarla atılıyor. Ve o maçta son beş dakikada da Can abi yoruldu artık diye e, oyundan alıyor antrenörü. Böyle bir yetenek. Bunu zaten e, bütün mas- e, futbol camiası bilir. Bu bilinen bir şeydi. Fakat bilinmeyen bir şeyi ben size anlatmak istiyorum. E, Can abi İtalya'dan döndükten sonra e, Nazmi Bari ile görüşüyor. O zamanki Nazmi Bari e, şeyle tenis şampiyonu, Türkiye tenis şampiyonu. Can abi e, teniste Nazmi Bari'yi yeniyor. Bunu ben e, sohbetlerinde duydum. Yani Nazmi Bari ile olan sohbetlerinde duydum. Yani o zamanki tenis şampiyonunu yeniyor.
Bu da az kişi tarafından bilinir. Bir gün böyle sohbet ediyoruz Can abiyle. Döndü bana dedi ki, Cem ben seni masa tenisinde yenerim dedi. Benim masa tenisi oynadığımı biliyor. Ben de döndüm dedim ki abi o kadar da değil, yapma dedim yani. Bu kadar da değil yani dedim. Bana döndü de, ne dedi biliyor musunuz? Cem ben topa hükmederim dedi. Ruhu şad olsun.